Merhaba dostlar. Abidin Kukla'nın hazırladığı Abidin Show'a hepiniz hoş geldiniz. Videoyu boş geçmeyin. Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basın. Basın ki varlığınızı hissettirin. Başlayalım.
2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 0'ı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. Yıl dönümü.
En çok beğendiğim video. Bakalım siz beğenecek misiniz? Oturduğumuz evleri yapılmadan önce planlayan, tasarlayan kişilere ne denir?
Bulunduğum konumu uzun süre düşündüm, sonra kendimi buldum. Ben aşk çemberine teğet geçen bir doğruyum. Tek tesellim halen doğru oluşum. Teğet geçme nedenim ise çemberin yerinde sabit durmayışımdan. Eksiğim yok muydu? Vardı tabii. İki komşu dik kenar arasındaki bir açı kadar diktim. 90 dereceydim yani. Ve seni de bir hipotenüs gibi hep karşımda duracak sandım. Lakin aldandım. İlişkimizin boyutları bir üçgen şeklinde gelişseydi tamam. Ama sen bir gün çekip gidince üçgenimiz bozuldu. Ben de iki vektör arasındaki açı oldum çıktım. Oysa üçgen olmalıydık, dörtgen olmalıydık, beşgen olmalıydık, ne bileyim. Çokgen olmalıydık hatta. Ama asla yamuk olmamalıydık. Evet.
İngilizce'de bugün hava nasıl diye nasıl sorulur? How is the weather today? Bir kedi bir kuyuya düşmüş. Kuyunun boyu 20 metreymiş. Kedi gündüz olunca 3 metre tırmanıyor, gece olunca 2 metre geri düşüyormuş. Bu kedi bu kuyudan kaç günde çıkar? En çok eşek yavrusu nerede bulunur? Tabii ki spa merkezinde.
Şimdi size bir YouTuber'ı soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? İpucum şu. Bir kadın astrolojiyle uğraşıyor. Abone sayısı şu anda 45 bin civarında. Hadi son ipucu da adının baş harfi F. Bir bebeğe sorduk. Almanya bizi kıskanıyor mu?
11 points have been
Film sever misiniz? Peki kukla? Peki film içinde kukla? İzleyelim.
Abla ne demek? Kibar ol biraz bakayım.
Hoş geldiniz hanımefendi hazretleri, evimize şenlik getirdiniz.
Ay, ay, çok şekersin. Ah, teşekkür ederim Leyla Hanım.
Ah ah, beni böyle öpen olmadı ki. Etekleri zil çalmak. Ne demektir bu deyim? Yani birisinin eteği var, zil çala çala dolaşıyor. Anne, eteğine zil takılmış. Tabii ki değil. Etekleri zil çalmak, keyifli, işlerin yolunda olduğu anlamına kullanılan bir deyimdir. Benim de bir sürü sevenim var. Benim de eteklerim zil çalıyor.
Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip keloğlanım, eşeğimin yok falanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Bir koca karı anam var, birkaç tavuk bir de inek. Her gün konar kel kafama, evsiz kalmış birkaç sinek. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Olmam kimseye kul köle, halkın kulağı diliyim. Namertlere avuç açmam, sivri akıllı biriyim. Uy. Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm. Keloğlanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm.
Soyguncunun biri bir gün bir bankayı soyduktan sonra orada bulunan bir adama beni gördün mü demiş. Adam da gördüm demiş. Ve soyguncu adamı tam oracıkta alnının ortasından vuruvermiş. Daha sonra karı koca bir çift gören soyguncu onlara da aynı soruyu yöneltmiş. Beni gördünüz mü demiş. Adam önce karısına şöyle bir bakmış ve demiş ki ben görmedim ama sanırım hanım gördü.
Bu Netflix var mı? Netflix mi? Flix mi ne o? Televizyon film izleniyormuş paralı. Kız ona nasıl bağlanacağım ben? Oradan film izlemek istiyorum. Netflix'çiler! Ulaşın bana Netflix! Nereden yapıyorum? Film izlemek istiyorum oradan. Netflix uğraş, ulaş bana.
Delikanlı 16 yaşındayken babasıyla tartışmış ve evi terk etmişti. Buna çok öfkelenen baba evde onun adı bile anılmayacak diye yasak koymuştu. Anne her gece evi terk eden oğlunun yatağına oturup yastığını koklayarak uyuyordu. Oğlumu özledim. Ne olur gidip arayalım, bulup getirelim dese de baba geri adım atmıyordu. Aradan 2 yıl geçmişti. Oğlunun doğum günü o yıl babalar günü ile aynı güne denk gelmişti. Annenin ağlamaklı halini görünce dayanamadı baba. Şu adrese git, oğlunu gör dedi ve ekledi. Adresi benim verdiğimi söyleme ama. Birkaç şey daha söyledi ama anne duymuyordu bile. Aklında bir tek adres kalmıştı. Anne sevinçten uçuyordu. Hemen hazırlandı, yola koyuldu. Büyük bir şehrin karşı yakasındaydı babanın verdiği adres. Gittiği adres bir tamirhaneydi. Oğlunu tulum içinde gördü. Bir süre ıslak gözlerle dükkanın karşısından izledi ve oğluna doğru yaklaşmaya başladı. 2 yıl boyunca kendisini arayıp sormayan ailesini unutan delikanlı, aniden annesini karşısında görünce önce şaşırdı, sonra koşup sarıldı annesine. Babası hariç herkesi soruyordu. O nasıl, bu nasıl diyordu. Ve sonunda o adam nasıl, hala aksi ve anlayışsız mı diye sordu annesine. Anne cevapsız bıraktı bu soruyu. Hadi oğlum, gel eve gidelim dedi. Hayır anne, ben böyle iyiyim. O adamla tekrar aynı evde yaşayamam dedi. Ve dükkana doğru yürümeye başladı. Arkasından bir süre baka kalan anne, hazırladığı pastayı oğluna vermek için seslendi. Delikanlı pastayı alırken annesine, anne ne olur ısrar etme gelmeyeceğim. Bir gün bile merak edip arayıp sormayan bir adamla aynı evde yaşayamam ben dedi. Anne boynu bükük halde oğlunun yanından ayrılmaya hazırlanırken, peki oğlum sen bilirsin. Anlaşılan çok kararlısın, gelmeyeceksin. Ama baban dedi ki son bir aydır arkadaşlık ettiği çocuktan uzak dursun. O çocuk sana zarar verecektir. Önceki arkadaşıyla barışsın. Bu kez çocuk dona kalmıştı. Annesi eve dönmüştü. Babaya sitem etti. Madem biliyordun nerede olduğunu neden benden sakladın? O yüzden rahattın demek. Hep ters, aksi görünen baba yutkundu ve gözlerinden 2 damla yaş akıverdi. O benim canımdır ya, canım dedi. Ne zamandan beridir biliyordun diye sordu anne. Gittiği günden beri biliyorum. Bazen öğle aralarında ne yiyip ne içiyor diye gider uzaktan izlerdim. Bazen akşamları geç gelirdim ya hani. Sen beni kahveden sanırdın. İşte o zamanlarda da ne yapıyor, kimlerle takılıyor diye takip ederdim. Karı koca birbirlerine sarılıp ağlarken kapı çalmıştı.
Elleriyle gözlerini silerek kapıyı açmaya gitti anne. Annesinin kendisine yaptığı pastadan daha büyük bir pasta ve hediye paketiyle içeri girdi delikanlı. Koşarak babasına sarıldı. Babalar günün kutlu olsun baba. Delikanlı anlamıştı. Kendisine hiç bakmadığını düşündüğü babasının aslında gözünü hiç üzerinden ayırmadığını. Babalar kızar, bağırır ama hep evlatların iyiliği içindir. Evlatlar çocukken bunu anlayamaz. Fakat bir gün onlar da anne baba olunca anlarlar babanın kıymetini.